Merhaba, ben Profesör Doktor Funda Çalış, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanıyım. Bugün anlatacak olduğum konu boyun düzleşmesi ve bel düzleşmesi nedir, neden olur, nasıl tedavi edilir, biraz onlardan bahsedeceğim. Bir çocuk yürümeye başladığı andan itibaren boynunda ve belinde iki tane eğim olur. Biz buna lordoz diyoruz. Bakın bir tane belde var, bir tane de boyunda var. Bu aslında bizim ayakta durmamıza yardım eden bir eğim. Normalde var olan eğimler. Şimdi vücudumuza dışarıdan bir darbe geldiğinde bu ters hareket olabilir, yanlış yastıkla yatmak olabilir veyahut da altta bir hastalık olabilir. Herhangi bir nedenle bir darbe geldiğinde bakın ilk önce buradaki kaslar kasılırlar. Aslında kolumuzda ve bacağımızda da durum böyledir. Yani ben size şimdi bir darbe versem ilk önce buna kaslarınız kasılır. Bu kasların kasılması sonucunda bu eğimleri düzleştirirler. Yani omurga arkaya doğru çekilir ve bu eğim ortadan kalkar. Boyun düzleşmesi dediğimiz olay meydana gelir. Belde de durum aynıdır. Buradaki kasların kasılmasıyla bu eğim ortadan kalkar, omurgayı arkaya doğru çeker kaslar ve düzleşme meydana gelir. Yani aslında bu düzleşme bir hastalık değildir. Kasların kasılmasından dolayı omurgadaki normalde var olan eğimlerin ortadan kalkmasıdır. Şimdi altta birçok problem olabilir. Yani basit bir travma da olabilir, romatizmal hastalık olabilir, halk arasında söylenen kireçlenme dediğimiz osteoartrit olabilir omurlar arasında. Bunun dışında başka fibromiyalji gibi hastalıklar, enfeksiyonlar, daha kötü hastalıklar da var olabilir. Fakat tabii biz bunların içerisinde çoğunlukla mekanik olan nedenleri görüyoruz. Çok şükür ki bu işte altta kanser, enfeksiyon gibi nedenleri çok nadir görüyoruz. O yüzden bunları çok fazla düşünmememiz gerekiyor. Belde de öyle. Peki hangi durumların varlığında biz daha çok dikkat edelim, mutlaka doktora gidelim diye sorarsak, özellikle boyun içinde, bel içinde, kollarda bir güçsüzlük, bacaklarda bir güçsüzlük varsa, karıncalanma, uyuşukluk gibi şikayetler varsa, gece uykudan uyandıran bir ağrı varsa, bu durumda mutlaka doktora başvurmak gerekiyor. Onun dışında ağrı kesicilere yanıt vermeyen ağrılarda, özellikle gece uykudan uyandıran ağrılarda, ateş yüksekliği gibi başka bulgular eşlik ediyorsa bu durumda mutlaka ve mutlaka doktora başvurmamız gerekiyor.
Sabah kalktınız, bir tutukluk var vücudunuzda. Birçok yaşı ilerlemiş olan hastamızda 5-10 dakika bir tutukluk olabilir. Bundan bahsetmiyorum ama bir yarım saat boyunca doğrulamıyorsunuz, çorabınızı rahat giyemiyorsunuz, ayakkabınızı rahat giyemiyorsunuz. Bu durumda yine beliniz ağrıyorsa, boynunuz ağrıyorsa yine bir doktora başvurmanızda fayda var. Çünkü altta bir romatizma hastalığı olabilir. Başka bir ekleminizde bir sorun var. Mesela dizleriniz şişmiş ama aynı zamanda beliniz ağrıyor. Yine topuğunuz ağrıyor. Bu durumda da yine mutlaka bir doktora başvurmak gerekiyor. Tedavide neler yapıyoruz? Öncelikle hastayı iyi bir muayene etmek lazım. Yani altta yatan bir neden var mı? Neden boynu düzleşmiş? Neden beli düzleşmiş? Öncelikle iyi bir muayene, özellikle de kas iskelet sistemine bakan fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı, ortopedi uzmanı ya da beyin cerrahi uzmanına gidip bunları değerlendirilmesi lazım. Öncelikle fizik tedavi ve rehabilitasyon diyorum. Çünkü ortopedist ve beyin cerrahı cerrahi açıdan değerlendirir ve diğer tedavileri üstlenmez genellikle. Şimdi biz böyle bir düzleşmede bir boyunluk verebiliriz. Bele korse verebiliriz. Çünkü o bölgeyi istirahate almamız gerekiyor. Fakat biz genel istirahat, mesela birçok hasta bizden rapor istiyor. Normalde 1 ila 3 günden fazla yatak istirahati önermiyoruz bu hastalara. Çünkü ne kadar aktif kalınırsa o kadar iyi bizim için. Bir an önce hayatın içine tekrar girmesi hastanın gerçekten çok önemli. Bunun dışında hastanın ağrı kesici alabilir. Fakat dediğim gibi bunları muayene etmeden kullanmak kesinlikle doğru değil. Çünkü biliyoruz ki birçok işte 70 yaşında, 80 yaşında teyzeler, amcalar direkt olarak komşusunun verdiği ilacı alabiliyorlar. Halbuki onun kalbi için, böbreği için zararlı olabilir. O nedenle ilaç tedavilerini mümkünse doktorun reçetesine göre almak gerekiyor. Ama orayı istirahate alabilirsiniz, yatak istirahati kendinize yapabilirsiniz. Çok erken dönemde kas spazmını en iyi çözecek şey aslında soğuk tedavisi, buz tedavisi. Fakat biraz olay ilerlediyse sıcak tedavi de yine spazmı çözücü olarak kullanılabilir. Bunlar uygulanabilir. Kas gevşetici ilaçlar kullanılabilir ama kas gevşeticileri, çünkü sonuç olarak buradaki kaslarda bir spazm var ve bu ağrı yapıyor. Bunlar için kas gevşetici ilaç kullanılabilir ama bunlar da yine doktor önerisiyle doktorun yazmış olduğu reçeteler doğrultusunda vermek lazım. Peki bunun dışında fizik tedaviler yapılabilir. Fizik tedavilerde elektrik akımları kullanıyoruz. İşte bana yağlama yapıldı diyor. Mesela ultrason tedavisi yapılıyor. Bu da bir ısıtıcı tedavi. Çok derin dokuları bile ısıtabiliyor bu tedavi. Elektrik akımları da yine Ağrı kesici olarak ve ilaçlardan çok daha masum olan, yan etkileri çok daha düşük olan tedaviler. Bunun dışında başka lazer tedavileri, traksiyon dediğimiz çekme tedavileri, bunlar uygulanabilir. Peki egzersiz yapılabilir mi? Akut dönemde, yani ağrısı varken, o düzleşmeler varken, bakın tam tersi biz o bölgeyi istirahate alıyoruz. Egzersiz vermiyoruz. Hiç mi egzersiz yapılamaz? Yapılabilecek egzersizler var. İzometrik egzersiz dediğimiz bizim. Sadece kası kasarak oluşturmuş olduğumuz egzersizler. Bunlar yapılabilir. Yapılması da faydalı. Ama diğer egzersizler, zorlayıcı egzersizler bu akut dönemde, ağrılı dönemde asla yapılmamalı.